Yerden yere o vardarıkla bir vardan vara Sabri'nin ben aman Sabri oğlum. O torbayı bırak, o torbayı bırak, bak o torbayı bırak orus lan, bırak torbayı amına koyayım, bırak siktir git ya, bırak Allah'ından bulamına koyayım, git lan.
Gel buraya gel.
Yok sen geleceksin amına s**tiğimin seni, ver beypi al, adam ol, altından donunu alırız Sabrim. Sabri'nin amına koyacağız oğlum. Kureyma ya. Sabri hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum kardeşim.
Beklenen an geldi. Bugün seni yatırıp pompalayacağız Sabri'm.
Kaçınılmaz son.
Aferin, adam olacaksın Sabri'm.
Adam olduğumu kim söyledi?
Adamlık mı? Şey pardon ya, hakkını helal et, yanlış söyledim. Adam mı vurabiliyorsun Sabri? Arkamızdan adam geldi Sabri'ye. Oy! Eleman molotof attı birader. Ben bunların anasını s**eyim ya. Gel lan buraya. Amına kodumun adamı gel buraya. Big Wolf mu lan? Siktir git amına koyayım. Ya Sabri bir tane eleman yorumlarda yazmış. Abi küfür etme. Yarram küfür etmesen videoyu izlemeyeceksin zaten, tamam mı?
Ya bak ben o elemana katılmıyorum.
Ya dur elemanı götünden s**meyelim şimdi. Şey pardon. Gel gel amına koyayım gel. Adam arkamızda.
Gidiyoruz mu?
Kanka bu adamlar buradan gelecek. Başka nereden gelebilir ki? Biri karşımda, biri sağımda. Adam buradan çıkarsa çok iyi olur. Sana çıktı. Oy yat aşağı kardeşim.
Bildiğin üzere geldiler.
Adamlar buradan geldi. Adam buradan geldi. Bum bum bum. Amına koyayım. Yeri de bende. Rahat ol. Cayım. Bum bum bum. Yat aşağı. Amına oldukları. Oğlum biz neyiz lan amına koyayım? Sabri ben bu adam var ya. S*** lan beni. Ne alaka oğlum? Dur diğer adam da geldi. Sabri yamultuyorlar seni canım bir.
O birazcık kızmış. O birazcık kızmış kızmış.
O birazcık kızmışsa onun ben amına bombayı yerleştiririm birader. Bizden kaçaman kurtulaman.
O da bana bomba atacak ben.
Hop amına kodumun seni. Bum. Ya birader Allah'tan bir tane meyve suyu içtik amına koyayım. Geğir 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 ananın.
Konuş artık.
Adam önümde. Ben bunu patlatırım Sabri'm. Patlatırız lanı. Patlattım lanı. Amına koydum. Ya aşağı ya aşağı. Bu adam iyi değil amına koyayım. Bum bum bum. Sen ortaya aç. Ben senin götün.
Ya.
Ama yalan söyleme, hoşuna gitti, hoşuna gitti piç.
Kaçınılmaz son. Zevk almaya bakacağım.
Oo la la. Olsun iri. Olsun çok tombiş. Olsun keko. Hele Sabri gibi olmasın amına koyayım. Bu bizi vurur da öldürür de keser de her şey yapar orospu çocuğu.
A V M'yi Jobi'ye vermeyeceğiz tabii ki de. Sayın seyirciler görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Şimdi sakin bir şekilde A V M'yi yere bırakıyorsun. Ben videoyu kapatıp senin ailevi değerlerine hakaret etmek istemiyorum çünkü, tamam mı? Derhal yere bırak sakince. Sakince yere bırak.
Doğru söyledin. Hangi silah veriyor istiyorsun lan?
Ben A V M'yi istiyorum. Bırakır mısın benim kardeşim? <laughs> Hadi.
O zaman git al.
Ya bak şimdi hakaret etmek istemiyorum ama. Senin ananı. Abi Godzilla A V M oyunun en iyi A V M'si olabilir ya. Şu A V M'nin güzelliğine bakın ya. Ben ben bu A V M'yi alır var ya Sabri'nin amına.
Jobi gerçekten çok iyisin lan Kardo.
Ne sandın? Sabri iniyoruz aşağı şimdi pompalamasyon oynayacağız. Arkadaşlar bu arada farklı hesaptayım, bilginiz olsun. Yediye sormayın oğlum, abimin hesabı. İsmini değiştirdim de. Ee, paramız yok ama koyayım. Eleman geldi, eleman geldi, eleman geldi. Hemen önümde. Eleman geldi, eleman geldi buraya. Eleman hop A V M'yi yemedi. A V M'yi yemedi ama kumkumu yiyecek.
Orospu çocuğu yemedi. Diğerini de alırsın, güveniyorum sana. Helal lan sana oğlum, getir lan ya yiyeceğim. Bak bak hele hele yarına bak hele. Rolleniyor bak. Uykular haram oldu Sabri'nin ben a**ına koydum. Çok s**tim yalan oldu. Pembe Sabri. Bak şimdi izle bota ne yapacağım izle. Aman koyayım bir s*** yapamıyormuşum ya. Reis ya. Luksa. Azekuzi cihatenim. Ayol. Araba nerede? Araba. Oo Sabri arkadaşını çağırdım, bize eşlik mi edecek? S**tim ben bunu yalnız.
Deveye sormuşlar senin boyun neden eğri diye. Ne demiş?
Sabri'nin am götüne s**tim demiş.
Kesin öyle demiş.
Ben ikna oldum yani açıkçası kardeşim. Bu arada arkadaşlar sizler de ikna olduysanız bir beğenirseniz bir tane yorum atarsanız abi ikna oldum mabadını yerim falan. Hayırdır am koyayım, kimin mabadını yiyorsunuz hala? Şaka yapıyorum arkadaşlar.
Öyle mi olmuş kanka?
Anzim tokiler doluysa sana ekmek arası poğaçanın ananın ağzına ekmek poğaça pasta.
Konuş artık.
Bizim de göreceğimiz var kardeş.
Biz neyi görüyoruz Sabri, ne anlatıyorsun amına? Adam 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 geldi, adam geldi Sabri. Aldım bunu. Oğlum ya orospu çocuğu nasıl isim? Arkadaş geliyor. Rahat ol rahat ol ben de. Hop bum. Ananın amı yemedi. Bum bum bum. Ay Enes. Enes boğazına kilitleyeyim malafatı bum.
Sana yastık atacağım, sen ona A V M atacaksın.
Gelirse yastığı koy tamam mı elemana?
Gel çıkıyorum yukarı, hazır ol.
Oğlum şuradan bir yerden atladı lan adam.
Adam atladı.
Adamı vurdular. Aa kaptanın deldiler ama koyayım.
Amma yaptı.
Uy. Ben var ya ben kendimi sikerim ama koyayım. Çok iyiyim lan. Bu arada bizim adamları rushlamamız lazım.
Furkan.
Sabri çok fena kalabalık geldi bu arada, yemin ederim. Ananı sikeyim.
O gördüm.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Hayır kaç. Allah çarpsın kaçtım ben Sabri. Sabri adamlar geliyor. Yemin ederim var ya. Bum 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 bum. Orospu çocukları sikeyim gidin. Sabri geliyor eleman. Sabri bunları beni sikme bari diyeceğim, sikme bari. Helalsin lan. Hadi al beni, al beni, al beni. Al beni kıyamam seni. Tere tere derken Sabri'nin yüzüne malafatı vur. Sabri içeri girdim.
Eyvahlar olsun.
Vallahi de billahi de ananı sikeyim kaç. Ananı sikeyim kaç. Ananı sikeyim kaç. Sabri yanlışlıkla bir ve üç attım amına koyayım kaç. Aa, Allah çarpsın elim ayağım götüme girdi. Soluk boruma sıkıştırıyorlar az kalsın.
Joben baba, sen nesin baba? Joben baba, sen nesin baba?
Söylüyorsun ya babanım işte. Arkadaşlar doktor iyi değil dedi, çok üzerine gitmeyin dedi. Her bir beyni geçmiş olsun. Onlar arkadan har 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 har. Dedim ki Sabri bende var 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 var. Sonra dedim Sabri'ye götten gireyim ben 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 ben.
Neden ben?
Ya Sabri video başlığı sensin oğlum. S- seni sikeceğim bu videoda. Arkadaşlar bu arada söyledim mi? Söylemedim bence ama. Neyse arkadaşlar ben iPad Pro M dört çip iki yüz elli altı gigabayt siyah rengine geçtim, bilginiz olsun. Ee, yorumlarda hayırlı olsun alırım. Ee, yanımızda araba gidiyor. Annen mis. One man squad mı? One man squad mı? <laughs> Yorumlarda küfür etmeyi sikerim. Araba geldi Sabri. Sabri araba geldi. Gum gum. Gum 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 gum. Gel am gel. Senin o ananı avradını gelmişini geçmişini hürriyetini şürriyetini eylemini dilimini bilimini filmini aynı yılını gününü saniyeni saatini Jotun. Bu maç adamların içinden geçecek okulları. Aha kill.
Free severim moruk. Abi sağda adam var mı bilmiyorum da önümüzde garanti adam var. Aldım ona. Diğerini de aldım abi. Çok iyiyiz lan. Aa Sabri'mi patlatma. Senin amı. Geldim mi lan oraya? Geldim mi lan oraya?
Aman ya Rabbi. Güzelliğe bak. Kalçaya bak. Ya Rabbi.
Ben bunun anasını s**. Sabri eleman tam şurada kanka, yukarıda, gel gel. Ben de gel, ben güveniyorum. Yani kendime aman koyayım, sana güvenilir mi ya? Oğlum gelin lan. Adam ol. Ha bu eleman fasulyeymiş. Diğeri geldi. Ah yanıyorum Allah. Sesimi duyan yok ama. Bir gün öleceğim. Aşağı sik.
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amın? Sabri ben diyorum ki bir sakin oynayalım kardeşim. Tamam mı? Gördün mü seni? Tut. Okidoki mi? Ya Sabri sen ne kadar cenabet bir insansın amına koyayım ya. Bastın otuz biri geldin buraya değil mi? Amına koyayım geldin burada benimle video çekiyorsun değil mi?
Ne diyorsun oğlum sen? Ne diyorsun oğlum sen?
Çok konuşma.
Ananı sikerim.
Ha bak bir tane scope buldum. Bunu takıyorsun tamam mı? Şöyle top mop diyor oğlum, hayır s**tim lan seni. Neyse arkadaşlar böyle bir scope var. Alıyorsun bunu böyle açıyorsun. Böyle değiştiriyorsun değiştiriyorsun falan, böyle güzel bir şey ama. Misal diyelim bunu siz yere atmak istediniz, attınız.
Keep my mouth shut, I promise.
Bak bak s- s- konuşuyor, duydunuz değil mi? Abi bu ne amına koyayım, getire getire konuşan scope mu getirdiniz? Abi setmet olsa anlarım, arabam araba konuş araba bile.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Aa dur dur dur. Araba buldum. Dur alalım. Birader bin şu arabaya birader. Bu arada şaka maka bir yana birader fişek atmışlar. Keşke o fişek de sana girsin. Birader adamlara direkt kafayı koyuyoruz ama koyayım tamam mı? Alıyoruz adamları tamam mı biraderim? Hemen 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 buradalar biraderim. Aa baba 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 baba. Adam burada, adam burada. Bende. Bende izle. Oğlum ben var ya face to face canavarıyım. Ananı s**. Dur arkalamayın ama. Geldim geldim geldim. Ama koydum kaskının. Hulk'u yatırdım. Pompalıyı verdim iki dakikada. Adam geldi bu arada önümüzde. Hop dalgayı verdim birader. Ama şurada bir yerde bir adam var. Ben onu biliyorum oğlum. Skopun var mı lan bu arada?
altı x'im var istersen.
Alırım kardeşim. Ver ver ver. Skopu yani. Ya bizim takipçiler birazcık fesat ama koyayım. Yani vermer deyince bana hemen derler ki aldım bunu galiba, aldım bunu, birazcık vurdum adama. Gelin lan buraya. Ama kodumun Alper'ini. Alper'e Alper.
Konuş artık.
Eleman kalksın bırak kanka. O adamı zorbalayacağım ama koyayım bak, zorbalayacağım o adamı. Kaldır kardeşim kendini, en doğal hakkın, en doğal hakkın. Aman kodumun. He, he. Abi vuramadım bıçağı, şaka mı? Hop. Aman koyayım. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? A V M vuramadım, kaçamazsın. Sanırım biraz kolsuzluk yaptım. Adamlar geldi. Sen birazcık kaç. Ben halledeceğim. Rahat ol bende, rahat ol bende. Arkamız da geldi. Şunu bir alıyorum hemen. Dönüyorum. Hoppa. Ona birazcık vurdum kral.
Bana ne amına?
Kendini kaldırsana. Bakayım, çok merak ediyorum ne yapabileceksin ya. Heh, ne yaptın? Yarra. Şu elemanın da içinden geçeceğim bu arada. Burada bir yere pustu. Sikler oğlum adamı. Kaçmak yok. Kaçmak yok. Öyle kaçmak yok.
S**ler aslan.
Joben baba ne yapıyorsun sen baba ya?
Yatırdım ana. Şey pardon kanka. Kardeşim selamünaleyküm, ne yapıyorsun orada? He? Yakışıyor mu senin gibi delikanlıya duvarda pusmak ha? Arkadaşım da uzaktan destek atıyor. Ya vurursunuz beni he? Dünyanın en iyisiyim oğlum ben. Siz hala bilmiyorsunuz. Hulk. Verdim dalgayı. O adam solumuza geçti Sabri bu arada bak. Tam şurada. Hoppa. Geri zekalı herif. Ne yapıyorsun ama koyayım? Oo adam mı var orada? Oo vurdum adamı. Şurada da bir arkadaşı var sanırım. Hoppa. O tek yemedi. Tek yemiyor arkadaşımız ama halledeceğiz umarım. Kaskını kırdım adamın vallahi billahi. Şuraya bir adam geldi. Hoppa, ona da vurdum. Doğu. Doğu'ya gönderdim seni yavrum. Bok gibi yerimiz var kanka. Aslında alanınız mı alanınız güzel ama harbi diyorum yerimiz bok gibi kanka. Ananı s**. Muaz mı geldi lan? Gum gum. Oha kanka imkansız yaptı adam. Adam vurdular mı?
Bilmiyorum ki.
Adam arabada indi. Helalsin. Helalsin Sabri'yi tut. Sabri cana bak amına koyayım.
İşte ben buyum her şey.
Konuşma lan. Aa bomba.
Aman ya Rabbi.
Abi iki eldir bok gibi ölüyoruz bak. Öncelikle bizi vuran saygıdeğer arkadaş. Sana iltifatlarım var. İyi dinle beni mümin kardeşim. Öncelikle bu tuttuğum top senin ananın am. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir hardcore küfürden sonra videomuzun sonuna geldik. E videoyu beğenirseniz, bir de abone olursanız mutlu olurum. Çok seviyorum, öpüyorum, seviyoruz kardeş. Bir problemi olan yazsın abi. Şaka bir yana arkadaşlar. E, videoyu beğenip abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Şimdi demeyin koyayım bu adamlar spastik mi, şizofren mi, bipolar bozukluğu mu var diye. Tamamen hepsini yüzde yüz bir şekilde doldurduk ama. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok dikkat edin. Lan kapat.